Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Dün dediğim gibi yağmur başladı. Bugün aynı günde çekilen videoyla devam ediyoruz. Bir tane tavuk çıkımımız var. Bakalım kaç tane civciv çıkımı daha doğrusu. Bakalım kaç tane. Arka tarafta da abim arkadaşlar yeni kümesler yapıyorlar. Şu anda benim belim biraz rahatsız. Şey yapamıyorum. Ama buralar karman çorman ama oraya büyük ihtimal yeni beç tavuklarını atacağız. Bu arada şu sekslerimiz de burada. Horozumuzu, tavuklarımızı salıyoruz. Döllülük veriminin artması için. Hadi bakayım çocuklar. İçeri girin, sizi de kapatmış olalım. Hadi. Hadi. Hadi beynin yanına. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Kontrol edelim sayımızı. Evet. 1, 2, 3, 4 ve artı bir horoz. Yemleri de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bolluğa devam. Evet, şöyle üstten burayı kapattık. Lady daha önce bize bir zarar vermişti. Şimdi arkasına böyle bir şey koyuyoruz. Ve devam ediyoruz. Nereye? Tabii ki size söz verdiğim gibi çıkıma gidiyoruz. Orada beyaz yumurta yapmış. Hemen onu alalım. Bunların da yumurtalarını topluyoruz. Bu arada Mahmut abinin makineye de 50 tane Hint tavuğu yumurtası koydum. Ay bakayım çocuklar. Beyazlar. Heh, durun bakayım. Dur alayım onu kızım. Dur bakayım. Ha kızım. Ay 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 ay. Evet. Şurayı da kapatalım. Lady gök gürlemesinden korkuyor dostlar. Onun için bak acayip şey oluyor. Öksüz umursamıyor. Kuzum da sağ sol dağınık, kusura bakmayın, toplayacağız yaza girmeden. Şu anda inşaat çalışmaları hala devam ediyor. Ve geldik. Sen ne yaptın kızım bakalım ya? Bize güzellikler verdin mi? Şimdi arkadaşlar, şimdi tavuğu açmadan şöyle bir, bir buçuk dakika birkaç şeyden bahsedeceğim. Tavuğumuz burada, Hint kırmamız. Şimdi bu seçim süreci başladı. Seçim sürecinde benim Instagram adresim özel ve Facebook adresim özel. Zaten Instagram adresim sencan5555 olarak beni oradan takip edebilirsiniz. Ben de sizi iletişime geçebiliriz. Facebook adresim de Ercan Şencan olarak zaten. Buradan bizi izleyen ve takip eden dostlar da var. Şimdi seçim sürecinde açık ve net söylüyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nde oy veren 55-60 milyon kişi var. Bu 55-60 milyon kişi bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı. Yani bir kişiyle 55 milyon kişi karşılaştırdığında bu ülkede doğmuş, büyümüş ve bu ülkenin ataları, dedeleri burada kalmışsa, bakın şeyleri ayırıyorum. Bu göçmenler, mülteciler falan, onları hiç sevmem, işim de olmaz. Ya kesinlikle memleketlerine dönmelerini istiyorum, o ayrı. Ama Güneydoğu'da, Doğu'da, Ege'de, Batı'da, Hakkari'den Tekirdağ'a kadar bu ülkede doğmuş ataları, babaları olan, bu ülkeye kanını akıtmış dedeleri olan insanlar hangi mezhebe sahip olursa olsun bu ülke için arkadaşlar oy kullanıyorlar. Ve hepsinin oyu da Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası ve geleceğinin iyi olması için. Burada hiç kimsenin kullandığı oyda inanın şey yok. Kimse de art niyet aramam. Birisi A partiye verir, geleceğin bekası içindir, ülkenin bekası için. Biri B partiye verir, o da ülkenin bekası içindir. Şimdi ama gidilen yollar farklıdır. Birisi düz yoldan gider, birisi dolambaçlı yoldan gider ama kimse vatanının gerçekten satılmasını, kötü olmasını, bilmem bölünmesini falanı filanı kimse istemez. Herkes bu ülkenin evladı. Bugün A partisi, örnek veriyorum, işte Güneydoğu'da başka bir B partisiyle ortaklık yapmıştır geçmişte. Bu seçimde işte C partisi yine Güneydoğu'da başka bir B partisiyle ortak. Abicim 6 milyon oy veren insan var. Ya parti isimlerini söylemeyeceğim. Ya herkes herkesle ittifak halinde olabilirler. Biri birini destekleyebilir veya desteklemeyebilir. Ama olumsuz durumlar zaten vardır ama Türkiye Cumhuriyeti'nin misak-ı milli sınırları ve bu sınırlar içerisinde İslam sancağından tutun da hilalimize kadar, bayrağımıza kadar, halkımıza, milletimize kadar kimse bu ülkenin ne bölünmesini, ne zarar görmesini, ne de farklı bir noktaya gitmesini istemez. Ama unutulmamalı ki iktidarda olan kim olursa olsun onun iyi iş yapabilmesi için bir rekabete ihtiyacı vardır. Bu rekabeti oluşturacak kişi de muhalefettir. Muhalefet söyler, iktidar yapar abi. Bu böyledir. Şimdi biz de oyumuzu yani buradan söylüyorum, muhalefetten tarafa kullandım. Bazı iktidarın değişmesini düşündüm. Ya beni siz yıllardır tanıyorsunuz. Bu ülkenin bölünmez bütünlüğüne en çok sahip çıkan kişilerden bir tanesiyim ve herkes öyle. Hiçbir sıkıntı yok. Bana abi bazı buradan beni dinliyorlarsa kesinlikle onları engelledim zaten. Bazı 3-5 tane çok özür dilerim lavuk. Sen o partiye mi destek veriyorsun? O vatanı satıyor. Bilmem ne oluyor. Şu oluyor, bu oluyor. Ya sana ne kardeşim? Bugün ben ona veririm. Öbürü ona verir. Bak bugün yeni Cumhurbaşkanımız Geldi çıktı dedi ki 85 milyon insanı artısıyla eksisiyle seçim sürecinde söylenmiş olan tüm ağır sözler hepsini siliyorum ve kucaklıyorum dedi. Daha dün yani. Yeni. Şimdi burada ya siz siyasetten dolayı birilerini ötekileştirmek, ben kimseyi ötekileştirmiyorum ki. Herkes ister iktidara verir, ister muhalefete verir. Ama ne diyorum? Hepimizin ortak gayesi beka, bu ülkenin bekasıdır, geleceğidir. Kimse devletinden, kimse ülkesinden olmak ister mi? Bölünmesini ister mi? Kimse müthiş kanlarla yoğrulmuş al sancağımızın yere indirilmesini ister mi? Kimse mezhebi olduğumuz İslamiyet'in, Müslümanlığın kaybolmasını, yanlış şeyler olmasını ister mi? Abi bunları say say bitmez. Hiçbirimiz istemeyiz. Onun için arkadaşlar bazı gerçekten karaktersiz bazı adamlar yok sen o partiden, o düşman, vatan bölücü, şu bilmem. Ya bırakın bu işleri. Devlet su işleri diyorum. Sizin gibi adamlardan zaten ülkeye, millete fayda gelmez. Ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı, herkese karşı olduğum gibi sizin gibi 3-5 lavuğa da karşıyım. Derken bunlar buradan da onlara lavuk kelimesini de söylüyorum, bir içim rahatlasın. Çünkü bu ülkenin bölünmez bütünlüğünü hepiniz sizler savunduğunuz gibi bizler de savunuyoruz. Neyse, laf kalabalığı ettik. 7 dakikayı doldurduk. Hemen geçelim tavuğun altına. Biz çalışmamıza devam ediyoruz. Bakalım ne olmuş. En son bir tane vardı arkadaşlar. Sizden sonra bilmiyorum ne oldu. Oy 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 oy. Hemen hemen temizleye temizleye. Temizleye temizleye bak. Kırıyoruz. Atıyoruz. Bir daha sokuyoruz elimizi. Oy. Daha yeni çıkmış. Yeni çıkmış. Kız neler çıkartıyorsun sen ya. Oy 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 oy. Bunu da kırıyoruz, atıyoruz. Bir tane daha. Neden kabukları alıyorum? Çünkü arkadaşlar kabuklar yumurta yumurta içine girer. Öbürlerinin çıkmasını engeller. Ay maşallah. Yine silver brakerler vallahi bolca çıkmaya devam ediyorlar. Şurada iki yumurta var. Bu kırıyor mu? Hiçbir kırma. Gözükmüyor. Silver elbet çıkar. Bunu da koyalım da. O bir tane daha varmış orada. Bu kim? Vallahi. Bu da birese. Şöyle yapalım. Oy! Hafif kırdım. Onu da koyalım. Arkadaşlar toplam 1, 2, 3, 4, 5 çıkmış. 3 tane daha. Hadi desem bir tane file versin. 7 tane yavrusunu çıkartacak. Gayet iyi.
Şu neymiş ya? Bu ne yavrusuymuş? Ben anlamadım bunun ne yavrusu olduğunu. Ama çok popsidik bir yavru. Güzel. Hadi bakalım. Aferin kızıma benim. Aferin benim canım kızım. Çok güzel de yavru çıkartırmış. Bu da burada böyle bize bakarmış. Pofuduk. Porsuk. O da yumurtalara bakıyor. Onları ver bana diye. Yok öyle bir şey. Evet arkadaşlar. Başınızı ağrıttım, affola. Yani içine bazen insanın içine bazı şeyler kaldıramıyorsunuz. Onun için bazı şeyler konuşma gereği duyuyorsunuz. En azından böyle bir imkanımız var. Bizi gönülden, hiçbir siyasi amaç gütmeden, gönülden takip eden herkese selamlar, saygılar. Yaptığımız iş belli arkadaşlar. Çiftlikteyiz. Tavuklarımız var, köpeklerimiz var. Bunların üretimini sağlıyoruz, sahiplendiriyoruz. Bu şekilde hayatımızı çalışarak devam ediyoruz ve devam edeceğiz. İnşallah bir gün şu, onu da buradan söyleyeyim. Kademeli emeklilik 2000'den sonrayız biz de. Eğer gelirse 2 seneye emekli olurum. Ondan sonra işte Ercan kardeşiniz nasıl çalışıyor o zaman daha iyi görürsünüz. Çok da güzel işler yaparız. Nasip kısmet diyoruz. Herkese selamlar, saygılar.